Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün beş Kasım Cuma İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik arkadaşlar. İstanbul'da ilk altılının ilk koşusu satış iki bir mücadele. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda özellikle üç safkanı önde önereceğim arkadaşlar. Bir de hazırlığı iyi olan bir safkan bir çizgi çekip geniş oynayanlara önermek istedim. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim dört numaralı Scarlett arkadaşlar. Bu mesafede bin dört yüzünü bir yirmi altı gibi iyi bir dereceyle dördüncülüğü var. Ben çok iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa kısa bir arası var ama ben etkili olacağını düşünüyorum. Hayatının ilk yarışı müthiş bana göre. Mehmet Kaya idaresinde üç numaralı My Suflower arkadaşlar. İkinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa beş numaralı Ünlü Şimşek diyeceğim ben. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar. Bir de hazırlığı çok iyi olan bir safkan önermek istedim. Orijini müsait bu safkandan. Benim de temsilcisi altı numaralı Çarık arkadaşlar. Son yarışları vasat ama iyi bir hazırlığı var. Ters bir yarış gelebilir diye önermek istedim bunu da. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Günün ikinci koşusu şartlı beş bir mücadele, üç yaşlı İngilizlere ait bin üç yüz metre sentetik piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda ilk olarak favori hanemde üç numaralı Equinox Dakota diyeceğim ben. Neden derseniz arkadaşlar, bu yarışta ön tarafı isteyen çok safkan olduğundan dolayı. Yani iyi bir sprintte bu grubu avlayabileceğini düşünüyorum. Ve de tabii işte benim favorim. Yani ön tarafı isteyen Hüma Sultan gibi, işte Upstrout Star, e, Tiron, e, zaman zaman Dragonborn da ön tarafı tercih ediyor ya da iki üç takip ediyor arkadaşlar. Seri bir yarış olacağını düşünüyorum ben. Süratli geçecek, eminim buna yani. Ben arkadan iyi bir güçlü ataklarıyla üç numaralı Equinox Dakota etkili olacaktır diye düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim safkansa gene iyi bir sprintte gelebilecek dört numaralı Benzema diyeceğim. elli iki kilo avantajıyla Görkem Özçelik'le iyi bir yarış yapacaktır diye ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa önde çok böyle virajdan sonra yalnız kalırsa, yani bin iki yüz kumun sentetiği bir on gibi müthiş bir derecesi var. iki numaralı Dragon Born'da Özcan Yıldırım idaresinde ihmale, gel, ihmale gelmez bence. Ve son olarak da beş numaralı Absolute Star arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresinde arası olmasına rağmen kısa mesafe olduğu için önereceğim bu safkanı da. Kısa vadede sekiz bile kazanmış bir safkan ihmale gelmez diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar.
Ve günün üçüncü koşusu şartlı dört bir mücadele, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre sentetik piste çıkacaklar. Ben bu koşuda da geniş oynayamayanlara üç safkanı özellikle önereceğim. Bir de hazırlıkları olan iki safkan daha önereceğim arkadaşlar. İlk olarak çizgiden önce favori hanemde iki numaralı Başaydın diyeceğim. Son yarışın bin dört yüzünü bir otuz üç gibi müthiş bir dereceyle kazandı. Benim favorim. Vedat Abiş idaresinde etkili yarış gelecektir diye düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim safkan bir numara Yoldaşan. Bana göre mesafede biraz daha bin beş yüz olsa çok daha etkili olacaktır ama yarışın gidişatı bana göre lehine ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa üç numaralı Roman olur diyeceğim. Çok formda. Yani gene etkili bir yarış gelir arkadaşlar. Kaysberg temsilcisi ihmale gelmez diyorum. Ve bir çizgi çekeceğim. Hazırlıkları çok iyi olan ve son yarışında biraz kıpırdadı gibi geliyor bana. Özellikle dört numara Karagül Bey'ini önereceğim dördüncü sıradan ve son olarak da beş numara Ş. Levent diyeceğim yani arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir yani bu mesafede. Geçen yetiştiremedi. Mesafe bir tık daha uzadı. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü koşusu handikap on beş bir yarış. üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önereceğim arkadaşlar. Çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Son yarışında bin beş yüzde bir otuz iki gibi iyi bir dereceyle altmış kilo ile çok etkili bir yarış yaptı. Bana göre uzayan mesafede lehine arkadaşlar bu safkanın. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yani anneden de Ekinos yavrusu çok etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. sekiz kilo e, zannediyorum, pardon on kilo verdi arkadaşlar. Son yarışına altmış kilo ile koştu yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar. Yani Metin Hamedi ile elli kilo avantajını kullanarak bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Benim bankom arkadaşlar sekiz numaralı Flandoz diyeceğim ben. Anneden Doyun gibi kaliteli bir safkanın yavrusu zaten. Baba da Grand Ekinos. Mesafede hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Benim bankom. Ve günün beşinci koşusu maiden bir yarış. üç yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. yedi numara ve sekiz numaralı safkanlar bu koşuda ikili koşacaklar. Ben bu koşuda da üç safkanı çok önde önereceğim. Yani geniş oynayamayanlara özellikle bu üç safkanı önereceğim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde beş numaralı Disu diyeceğim ben. İnanılmaz bir orijine sahip arkadaşlar. Baba Turbo, anne Yelhan gibi kaliteli Bayemirli anneden kardeş arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Hazırlıkları da müthiş yani. Yani son hazırlığında pek bir şey sıkılmamış da olabilir arkadaşlar. Akın Sözen Dekterisi de beni cazip kıldı. beş numaralı Disu diyeceğim ben. İkinci sıradan önereceğim safkansa son yarışında beşincilik yaptı Özgün Han temsilcisi dört numara Dilanur diyeceğim ben. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa on numaralı Kuymak arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Çimpis bana göre daha etkili olacaktır. Anne Angora yavrusu.
Daha iyi koşacağını düşünüyorum. Bir çizgi çekeceğim. İki tane hazırlığı iyi olan safkan önermekten yanayım arkadaşlar geniş oynayanlara. on iki numaralı Rüyanın Kızı ve on üç numaralı Uçan İrgün diyeceğim ben arkadaşlar. Vedat Abiş idaresinde etkili olabilir diyorum. Bu beş safkanı önereceğim özellikle. Ve günün altıncı koşusu arkadaşlar. Gene handikap yirmi bir koşu, dört büyük Araplara ait bin dokuz yüz metre çim. Gerçekten de çok zorlandığım bir koşu açıkçası. Geniş oynayamayanlara özellikle ben bu koşuda üç safkanı özellikle önereceğim ama geniş oynayanlar bence bu koşuyu kapatsın arkadaşlar. Yani en önde tuttuğum safkan sıralamasıyla verecek olursam ya da ben bu yarışı sıralama şeklinde önerecek olursam arkadaşlar, İlk olarak favori hanemde çok etkili bir yarış yapmasını beklediğim, çok kilo verdi. yedi numara Altın Suyu diyeceğim ben arkadaşlar. Gene Mehmet Ahmedi idaresinde çok etkili bir yarış bekliyorum. Son yarışında ikincilik yaptı. Bana göre kilo avantajını kullanacaktır diye düşünüyorum. Benim favorim. Rakip hanesinde ise son yarışını gene kazandı. Kısa vade yedi kazandı. beş numaralı Sanay diyeceğim ben. Ve üçüncü sıradan önereceğim Safkansa altı numaralı Subike diyeceğim ben arkadaşlar. Dördüncü sıradan önereceğim ağır kilosuna rağmen bir numaralı Köçek önde çok yalnız kalırsa etkili olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncü sıradan önereceğim. Beşinci sıradan önereceğim Safkansa dört numaralı Dizdarım. Altıncı sıradan üç numaralı Gökçebayır ve son olarak da iki numaralı Hızlı Asiye diyeceğim ben arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde ama dediğim gibi üç safkanı özellikle çok önde tutuyorum. beş pardon yedi beş altı arkadaşlar. Özellikle geniş oynayamayanlara bu üç safkanı özellikle önereceğim. Çok zorlandığım bir koşu. Bana göre birbirine çok denk bir grup. Burada bana kim gelirse şaşırmam açıkçası. Ama form ve hazırlık olarak baktığım zaman bu üç safkan önde çıkıyor bende arkadaşlar. Umarım koşuda da yani üç safkanla da geçeriz arkadaşlar. Ve günün yedinci koşusu kısa vade yedi bir yarış. üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz metre çim. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da bayağı bir zorlandım açıkçası arkadaşlar. Ama gene önde tuttuğum beş safkanı size önereceğim. Geniş oynayanlar bence iki safkanı da eksik etmesin, kapatsın arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde beş numaralı Bay Reisoğlu. Müthiş hazır. İnanılmaz hazır. Vedat Abiş idaresinde benim favorim. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim safkansa gene hazırlıkları müthiş olan altmış gün arası var ama ben etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. elli üç kiloyla yedi numaralı Uzun Mehmet diyeceğim ben. Hiç ihmale gelmez. Çok etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa kalite safkan, ağır kilosuna rağmen ben önereceğim bir numaralı Mahsul diyeceğim ben. Üç, dördüncü sıradan önereceğim safkansa iki numaralı Leonidas diyeceğim ben arkadaşlar. Safkandan da etkili bir yarış gelme şansı var. Ve beşinci sıradan da dört numaralı Mavi Deniz diyeceğim ben. Tabi geride kalanlar üç numaralı Dobi ve altı numaralı Kral Camuz'u da geniş oynayanlar bence bu koşuyu kapatsın arkadaşlar. Ayırmamakta fayda var bence. Yani ters bir yarış da gelebilir yani bunlardan da. Ben tutmuyorum ama ilk beş atı tutuyorum özellikle beş, yedi, bir, iki, dört şeklinde arkadaşlar.
Ve günün sekizinci koşusu şartlı dört dişi bir yarış. yarış. üç ve yukarı İngilizlere ait. bin dokuz yüz metre çim pistte çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da ikinci bankomu önereceğim arkadaşlar. Yani son yarışında da bin dokuz yüz çimde bir elli yedi içinde müthiş bir yarış yaptı. Yani geçildiği safkan da burada olmuş olsa bana göre grup atı yani normalde. Bir numara Corcovado'ya geçildi arkadaşlar. Yani bu grup çok daha müsait bir grup bana göre. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bu Apranti kardeşimiz de yani bu yarışı yaptı gene. Ben Ercan Çankaya'ya gene bu yarışta da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Benim bankom arkadaşlar üç numaralı Direct Win, bu grubu geçmesini bekliyorum. Çok etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ama diyelim ki geniş oynayanlar burada at soracak olursalar arkadaşlar, ben özellikle sekiz numara Josephine ve on bir numaralı Çağ Çağ diyebilirim arkadaşlar. Bu safkana rakip olarak bu üç saf, iki safkanı özellikle rakip olarak önerebilirim. Ama benim bankom, ben çok etkili bir yarış yapacağını düşündüğüm üç numaralı Direct Win diyeceğim arkadaşlar. Ve günün son ayağı. Ve son ayağa geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da videosunu paylaşmadığım ya da geniş şablonlar sunuyorum. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Ve günün son koşusuna geçtiğimizde maiden bir yarış dedim arkadaşlar. üç yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda dört tane safkan önermekten yanayım açıkçası. İlk olarak favori hanemde çok etkili bir yarış yapmasını beklediğim kırk gün arası var ama iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ayhan Kurşun idaresinde dört numaralı Gülay ablam diyeceğim ben. Favori olarak önereceğim. İkinci sıradan önereceğim safkansa sekiz numaralı Meltem Kız arkadaşlar. Bir önceki, daha doğrusu hayatın ilk yarışını bin iki yüzünü Adana, Ankara kumunda şartlı yarışta bin iki yüzünü bir yirmi gibi müthiş bir dereceyle ikinciliği var. Ve geldi İstanbul'da bir grup mücadeleye girdi. Çok sert bir grup arkadaşlar. Bir e, ufak bir arası var ama yüz gün gibi. Ben çok da zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası. Mesafede çok uzun bir mesafe değil. Çok etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Müthiş hazır çünkü. sekiz numara Meltem Kız'ı da ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa dokuz numaranın Nesli Nur diyeceğim ben arkadaşlar. Son yarışında sentetik pistte bin dört yüzünü bir otuz yedi gibi tatminkar bir dereceyle dördüncülük yaptı arkadaşlar. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Mehmet Kaya idaresinde ihmale gelmez. Ve dördüncü sıradan önereceğim safkansa son olarak geçen de önerdim. İkincilik yaptı. Kaysberg temsilcisi on numaranın Ninet Hatun diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yanılmazsak çok güzel olacak. İstanbul'da e, şablonum bu şekilde arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Gene size faydalı olabilirsek âlâ diyorum. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.